Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere güçlü sanayisiyle Kayseri'den sesleniyoruz. YKM Mermer Granit'teyiz. Uzun yıllardır bu sektördeki tecrübesini kendi iş yerinde buluşturan Yunus Bey yanımızda. Buranın firma yetkilisi. Bakalım bize hizmetlerinden neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Yunus Bey. Öncelikle size Allah kolaylık versin diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Güzel bir iş yapıyorsunuz, sanat yapıyorsunuz, mermere şekil veriyorsunuz.
Evet.
Şimdi hizmetlerinizi konuşmadan sizi bir tanıyalım kısaca.
İsmim Yunus Kepezkaya. Çıraklığından belli bu işte buralara kadar geldik.
Evet. Kaç yıl oldu ustam?
Aşağı yukarı bir 20 yılımız var bu işte.
20 yılı devirdiniz.
Evet.
Peki firmanızı ne zaman kurdunuz?
3 yıldır firmamız var.
Güzel. İşleriniz nasıl ustam? Memnun musunuz?
İşlerimiz şu an memnunuz. Çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Güzel. Şimdi mermer hayatımızın olmazsa olmaz bir parçasıdır. İnşaat sektörünün her alanda kullanılır. Görseli de güzeldir. Şimdi siz mermerleri nereden alıyorsunuz? İsimleri var mermerler. Neler bunlar?
Ya mermerleri biz dışarıdan alıyoruz, Kayseri'den alıyoruz, Afyon'dan, Muğla'dan, İstanbul'dan, farklı bölgelerden alıyoruz.
Tamam.
Tabii ki çeşit çeşit kalitesine göre, rengine göre isimleri var.
Birkaç isim şöyle söyleyin ustam, neler var?
Muğla var, Karacasu var, Afyon gri var, Bursa siyahı var, işte granit çeşitleri var.
Güzel.
Yani saymakla bitmez.
Evet. Siz nasıl alıyorsunuz oradan? Nasıl geliyor size nakliye işinden biraz bahsedelim. Hani bir kesilmiş blok halinde mi geliyor size?
Ya kesilmiş blok halinde büyük ebatta alıyoruz ki burada müşterilerimize standart dışı ölçülerde ölçü çıkarabilelim diye.
Daha iyi hizmet. Peki müşteri dediğimiz bu kitle kimler sizden çok talepte bulunuyor?
Ya genel olarak ev sahipleri, villa sahipleri, müteahhitler, yani herkes her konuda faydalanabilir, yardım alabilir yani.
Sizden faydalanabiliyor. Şimdi benim bir villam var. Yapacağız.
Evet.
Bitirdik inşaatının belli bir bölümünü. Mermerle ilgili ihtiyacımız var. Nasıl bir yol haritası izliyorsunuz?
Ya bir telefon açmanız yeter.
Tamam.
Gelip ölçülerini alıyoruz, keşif yapıyoruz. Müşterimizi buraya getiriyoruz, renk seçeneklerini beğendiriyoruz.
Evet.
Ondan sonra uygulamaya başlıyoruz.
İşlem başlıyor. Siz de her ebat yapabiliyor musunuz? Belli bir sınırımız var mı böyle ebatlarda?
Tabii ki. Yok, bizde sınır yok. Her ölçüde işlem yapabiliriz.
Yapabiliyorsunuz. Renkler nasıl ustam? Bu renk dediğimiz olay tercih nasıl oluyor?
Ya genelde standart olursa beyaz, krem renginde.
Hı hı.
Farklı bir seçeneklere giderlerse müşterinin istediği seçeneğe göre renk buluyoruz yani.
Sizin elinizde ürün çok.
Evet, evet,
Doğru mu? İş yerinizin önüne bir geliyor malzemeler. Şu anda da herhalde yakın tarihte bir yeni ürünleriniz gelecek.
evet,
Doğru mu?
evet, aynen.
Peki hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
Ya hizmet ağımız şu an Kayseri içerisinde ama Kayseri dışına da çıkabiliriz yani.
Nerelere gittiniz ustam? Yurt dışı da var sizde çünkü bu.
Aynen yurt dışı olarak da Almanya, Hollanda, Amerika, Maldivler şu an Başak Pınarlı olarak Türkiye'nin değil dünyanın dört bir tarafında Başakpınar'dan insanımız var yani.
Bu konuda iddialısınız.
Aynen.
Başakpınar deyince neden böyle mermer sektörü usta?
Ya bizde babadan gelme bir meslek olduğu için.
Bir ata mesleği aslında.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Yıllardır böyle bayrak değişimi yapılıyor, devam.
Evet. Aynen.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Peki ustam, şimdi yeriniz neredeyiz? Biz geldik, yabancı biriyiz. Size nasıl ulaşırız? Kayseri'nin neresindeyiz?
Yerimiz Doğu Sanayi'de 16. caddedeyiz. No 136 numara.
Buradan ulaşabilirler.
Evet.
Telefonlarınız zaten var.
Evet.
Sosyal medyalarınızdan da bakıp ulaşabilirler.
Aynen. Aynen.
Hangi sayfalarınız var? Instagram var herhalde.
Instagram var. Facebook sayfamız var.
Tamam. Oradan da girip firma adıyla mı giriyorlar?
Aynen. Firma adıyla da girebilirler. Şahıs adıyla da girebilirler.
YKM şahıs adıyla da girebiliyorlar.
Evet.
Tamam. Peki size başarılar diliyoruz ama şimdi 2023'teyiz. 2024'e doğru yolculuk devam. Şimdi hedefler neler? Argene kafanızda. Bu işinizi daha büyütecek misiniz?
Ya tabii ki bu işin çıraklığından, ustalığından, temelden geldiğimiz için en üst seviyeye kadar gitmeyi istiyoruz yani.
Evet. Kurumsal olarak büyüyeceksiniz değil mi?
Aynen, aynen.
Tamam. Peki. Şimdi kaç kişiyiz ekip?
Şu an burada 4 kişiyiz. İnşaat ekiplerimiz, saha ekipleri kalabalık, değişiyor.
Sizin saha ekibi var.
10 kişi, 15 kişi, işin aynen büyüklüğüne göre değişiyor yani.
Sezona göre. Saha ekibi sürekli hep böyle iş aldıkça gidiyorlar herhalde, yapıyorlar. Siz anahtar teslim işler mi yapıyorsunuz?
Evet, sürekli çalışıyorlar, anahtar teslimi yapıyoruz.
Tamam, peki. Hizmet verirken neye dikkat edersiniz be ustam? Kırmızı çizgisi olur herkesin.
Ya aynen, hizmet verirken öncelikle güvenilirliği kazanmak, verdiğimiz sözü tutmak, zamanında bitirmek ve en iyisi kalitelisini yapmak.
Evet. Kaliteli işçilik, iyi malzeme.
Aynen.
Doğru mu? Peki ustam, şimdi yıllardır bölgeye hizmet veriyorsunuz ama işte Türkiye'nin dışında da işler yapmışsınız. Sizi tercih eden müşterilerinize bir teşekkürünüzle şöyle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ya bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Hepsi de sağ olsun çok memnunlar. Bir sefer gelen o bir seferde işlerini kesinlikle bize geliyorlar.
Başkalarına tavsiye ediyor. Doğru değil mi?
Aynen, aynen. Bu işler zincirleme gidiyor.
Böyle büyüyor. <laughs> Evet, peki herkese teşekkür ediyoruz o zaman sizi tercih eden. Ben size ekibinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kayseri'ye kattığınız bu güzel hizmetten dolayı tebrik ediyorum. İlerleyen zamanda markamızın büyüme yolunda görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.